Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hazal Subaşı'nın yakın arkadaşlarıyla birlikte paylaştığı yepyeni fotoğraflarını, yepyeni görüntülerini sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Başarılı ve güzel oyuncumuzun özel ve muhteşem görüntülerinden, en tatlı paylaşımlarından hazırladığım yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.